Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım boğa burçlarımızı neler bekliyor. Kahve fincanımızı boğa burçlarımız için kapattım arkadaşlar. Bakalım boğalar yükseliyorsunuz. Artık böyle yükselme zaman diyorsunuz. Bakın avucunuzu tırmana tırmana kayalardan yukarı tırmandığınızı görüyorum. Çok cesaretlisiniz arkadaşlar. Korkularınızı hep arkaya atarak böyle kayalardan böyle yukarıya tırmandığınızı görüyorum arkadaşlar. Hayatınızda yeni temizlikler yapmış olabilirsiniz. Yeni üzüntüleri içinizden atmış olabilirsiniz. Bakalım kahve fincanınıza başka neler çıkacak arkadaşlar. Burada da adımınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Ayakkabını görüyorum ben burada. Arkadaşlar geçmişi geçmişe bırakarak artık geleceğime bakalım diyen biri var. Ama ki hayatınıza alabilirsiniz geliyor ama geçmişe size hatırlatmak için geleceğini görüyorum ben burada. Çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Üçlü vakitlerde size bir adımı olabilir bu insanı, bakın hayatınızda geçmişte bakın. Belki o da arkadaşıydınız arkadaşlar. Çok bakın samimiyken birdenbire aranıza mesafe girmiş. Erkek arkadaşınız olabilir, bayan arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Belki böyle cidden dostluktu. Bakın iki tane uçan kuşunuz var arkadaşlar. Kuş yalnız değil, yanında da böyle yavruları gibi böyle kuşlar uçtuğunu görüyorum ben. Haberleşmeler olabilir. Birdenbire aranızdaki mesafe böyle düzelebilir arkadaşlar. Bakın geçmişten aynı yemeğimiz, içmemiz, gezmemiz hep aynıydı. Birdenbire böyle bir durum oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Boğa burçları. Bakalım başka neler var. Bakın burada da bir boğa var arkadaşlar. Bakın altında da iki insan var. Bu boğanı yakalamaya çalışıyor. Bakın görüyor musunuz? Yani güçleniyorsunuz arkadaşlar. Yakalamaya çalışan siz de olabilirsiniz. Yani sizin hızınıza yetişemeyen iki kişi de olabilir. Böyle yorum yapıyorum. Göl kenarında oturuyorsunuz bakın. Burada da iki üç insan uzanmış arkadaşlar. Böyle iki üç kişi böyle bir yere tatil yapabilirsiniz. Küçücük bir göl kenarı gibi çıkmış. Şurada da arslan kafasını görüyorum arkadaşlar. Güçleneceksiniz canım boğalar. Güçleneceksiniz ama güçsüzdüm o zaman, yani istediğim zaman güçlü güçsüzdüm. Yani o zaman adımımı atamadım. Bakın karşınıza güçlendiğiniz andan itibaren karşınıza birini alıp konuşacaksınız arkadaşlar. Konuşma şansınız olmadı, imkanınız mı olmadı? Adınızda B harfi varsa, E harfi varsa arkadaşlar artık şans sizden yana diyebilirim. Bakın şurada da üçlü vakitlerde böyle bir güzel haberleşme, iletişim var arkadaşlar. Böyle kayalı köşeli. Bakın şurada da kuyrukları yolunmuş Horoz var arkadaşlar. Yani size gelecek haberi engellemeye çalışan, hatta ki engellemiş birileri var arkadaşlar. Bakın. Bu sizin evinize yakın yerde olarak görüyorum arkadaşlar. Yabancı değil, tanıdığınız bir insanlar olabilir. Bunlar tarafından gelecek haber engellenmiş olabilir arkadaşlar. Aynı köydeydim, aynı yerdeydim. Bakın birine aşıktım. Arkadaşlar aşıkken yetişemediğinizi görüyorum bakın. Bu bunu yolunu ayrı yola çizdi. Ben yolumu ayrı yola çizdim diyorsunuz. Bundan bir yana yalnız kalacağım diyorsanız hayatınıza biri giriyor arkadaşlar. İsminde A, R harfi, G harfleri olabilir bu hayatınıza girecek insan. Arkadaşlar şurada iki tane bakın arslan birbirinden savaştığını görüyorum arkadaşlar. Artık kazanma kazanmak varsa kaybetmek de var diyebilirsiniz. Yani korkuları göze önünüzde bulundurabilirsiniz canım boğalar. Kazanma zamanı benim diyebilirsiniz. İki tane bir görüyorum. Aynı on bire olabilir bakın. iki iki diyeceğim de iki değil. iki tane bir görüyorum ben burada. Birli vakitlerde güzel haberleşmeler var. Bakın arkadaşlar birinden hoşlanıyorsunuz. Bakın karşı tarafta saçını kabarık olarak isminin içinde M, E harfi olabilir. Bu oğlan olur, kadın olur arkadaşlar. Kız olur. Siz uyan kısımlarını alın. Bakın burada iki tane savaşan arslan yanında da bir kadın oturuyor arkadaşlar. Yani size yol göstermeye çalışırken bakın sizin aranıza mesafe koymaya çalış, mesafe girmiş biri olabilir. Bu aile büyüklerinizden biri olabilir arkadaşlar. Bakın biraz kalbi kırılmış olarak çıkmış. Bunun gönlünü alın diyebilirim. Çünkü aile büyüklerimiz her zaman bizim için değerlidir. En kıymetlimizdir. Onları bizim başımızdan eksik etmesin. V harfinden bir haberleşmeniz var arkadaşlar. Şurada bakın el ele tutuşarak yürüyen iki insanı görüyorum ben burada. Ya geçmişten gelen biri olabilir ya geleceğe yeni adımlar olabilir arkadaşlar. Hayatınızda bakın böyle düğün derneğe katılabilirsiniz. Burada da H harfi var arkadaşlar. Hilal'ın H'sı, Halil'in H'sı, L harfi var. Böyle birilerinden tanışabilirsiniz. Tanışma olayları olabilir. Şurada kalp şeklinde A harfiniz var arkadaşlar. Böyle güzel bir artık kendim için yaşayacağım diye birdenbire hayatınızda değişimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani önceden bakalım tabağınızda neler çıkacak canlarım. Arkadaşlar iki tane evi geçindirmek zorunda kalıyorum diyebilirsiniz canım boğalar. Çok yorgunsunuz, bitkinsiniz bakın. Maşallah boyunuz da var. Böyle bo boyu böyle şeyi taşıyorsunuz ki yorgunluğunuzu bile kimseye göstermiyorsunuz. Maşallah.
Şuralarda görüyor musunuz? Kaplumbağalar var arkadaşlar. Yuvanızı kurabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Bakın kalbiniz kırılan birilerini affedebilirsiniz. Bu aralar böyle çok böyle yumuşaksınız arkadaşlar. Kapınızdan bir gelin çıkabilir. Yeni gelin gelebilir arkadaşlar. Böyle bir durumlar olabilir boğa burçlar için. Arkadaşlar siz bunu görmeyeyim, ben bu insanı görmeyeyim, öbür yoldan gideyim derken karşınıza sürekli birbirinize tesadüfen çıkıyorsunuz. Bu insan sizi seviyor, siz bunu seviyorsunuz arkadaşlar. Arada sevgi var. Ya siz evlendiniz gittiniz arkadaşlar, ya ki karşıdaki evlendi gitti. Ama sizin takdiriniz sonradan birleşeceğini görüyorum arkadaşlar. Sonradan bakın birleşeceğini görüyorum. Çünkü şimdi evlendi gitti, mutlu mu diyorsanız çok mutsuz, ayrılma aşamasına girdiğini görüyorum. İkisi bakın ayrılma kararını alacağını görüyorum. Çünkü düzenle gittiğini görmüyorum arkadaşlar. İkisi iki tarafa doğru baktı.